Selamun aleyküm Naci.
Aleykümselam.
Ha ne var ne yok. Buldun mu yevmiyeci?
İyi. Buldum.
Ne kadar ha?
on beş kişi iki bin lira.
on beş kişi iki bin lira mı?
Tabii.
La bunların Allah belasını versin. Bunlar konfederasyon olmuşlar kendi işlerinde. Bizim orada bin iki yüz liraya kotarıyorlar ya.
Lan nerede be iki bin beş, iki bin beş yüz, üç bin liradan aşağı yok ya.
Lan nasıl yok ya? La sen...
Ya sen, sen
La ver bana onun numarasını bakayım, arayacağım onu ya.
beş yüz on kırk yedi çift sıfır.
Evet. Tamam.
He.
Neydi bu oğlanın adı? Yakup mu?
He.
Alo. Yakup. Lan ne kadara geleceğiniz abi adama siz? iki bin lira. La oğlum deli deli konuşmayın bakayım. Bizim orada bin iki yüz liraya kotarıyor adamlar. Günde de bir öğün yemek yiyorlar ya. Adamlar sabah altıda giriyor, akşam altıda çıkıyorlar fındıklıktan. La siktirin gidin, gelmezseniz gelmeyin ya. Bu adama günlükçü mü yok? Kapat ya.
Ne olacak şimdi?
Abi ben sana bulacağım yevmiyeci.
Nereden bulacaksın bana yevmiyeci?
La ben sana bizim oradan yevmiyeci bulacağım.
Adam herkes yevmiyesini bulmuş.
Sen sen bana güveniyor musun Naci abi?
Güvenirim de hadi bakalım.
Tamam. Sen bana bırak. Ben senin işini göreceğim.
Bakalım. Bir yevmiyesiz kal kalayım da.
Alo. İdris. Yarın Naci abime kaç kişi abi?
on beş.
on beş tane adam lazım Naci abime. Evet. Ne kadar günlük? iki bin yedi yüz lira. Tamam.
Ya ne iki bin yedi yüz lirası ya?
Ah, Naci abi. Ee, yemek memek. Çuvalcı çift yomiye. Çavuş çift yomiye. Günde altı öğün yemek. Tamam İdris'im. Tamam İdris'im, görüşürüz.
La altı yok lan. Ben günde bir öğün yemek yerim, altı öğün yemek yerim.
Naci abi ben senin işini hallettim. Naci abi hiç korkma, bu adamlar öyle böyle fındık toplamaylar.
Ben veremem. Ben veremem o kadar.
Verirsin verirsin. Ha, Naci abi hiç korkma. Günde iki bin yedi yüz lira altı öğün yemek, hiçbir şey yok adamlar.
La git, sen de git kaybol buradan lan, ben adamlarımı da kaybettim.
La size iyilik yaramaz kardeşim ya.
Yaramazsa yaramaz ya. iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz lira altı öğün yemek. Ben bir öğün yemek yemiyorum ya. Bırakın abi işleri ya.